Evet arkadaşlar, bu hafta basketbol etkinliği yapıyoruz. Hadi bakalım.
At birinci at.
Cimcime Ela basket atacak, basket atacak.
Buradan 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 at.
Hadi bakalım.
At.
At bakalım. Evet, biraz daha yakından atalım.
Atamadın. Şimdi de uzaktan.
Oo, basket attı Zeynep.
Şimdi de uzaktan.
Hadi bakalım.
Buradan.
Bir daha, bir daha atalım. Bir daha atalım.
Hayır, buradan buradan. Al.
Evet, basket atmaya devam ediyoruz. Oo, çok güzel. Üst üste basketler geliyor. Hadi bakalım. Oo, süper basket attı yine. Tekrar. Evet, üst üste hiç durmadan basket atıyor. Bakalım. Niloya da Pepee de onları izliyor şu anda.
Anne, bak ne? Bak,
Evet, basket atmaya devam ediyor. Hadi bakalım. Oo, süper. Üst üste basketler geliyor. Hadi bakalım. Sepeti doldurabilecek mi? Oo, bir tanesi isabet etmedi. Dışarıya gitti. Pepee ve Niloya da izliyor basketlerini. Bakalım. Basketlerin hepsini atabilecek mi? Oo, topların hepsi yere saçıldı. Evet, Ela, topların hepsini yere saçtın. Şimdi onları sepete toplayalım hadi. Sepete atalım. Atıyor muyuz? Hadi bakalım. Sepete atalım. Sırayla Zeynep sepete atalım. Hadi bakalım. Tamam. Bütün sepeti boşalttık. Toplar yere döküldü. Şimdi basket atma zamanı. Devam ediyoruz baskete. Oo! Üst üste basketler geliyor. Oo, harika. Hadi bakalım. Bir tane daha basket geldi. Oo, hadi basketleri atalım, bitirelim. İşte Cimcime Ela'nın sevinci, basket atıyor sürekli olarak. Hadi bakalım.
Devam edelim. Bütün sepeti de şimdi, hayır olamaz. Şimdi bütün <laughs> sepeti de boşaltacak yere. Aa, bütün attığımız basketler boşa gitti Zeynep. Evet, bütün attığımız basketleri de bitirmiş olduk. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Tekrar topluyoruz, tekrar boşaltıyoruz. Basketbol heyecanımız bu şekilde bu haftalık sona erdi. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.